Orta Doğu ve Balkanların en legendary yayınına hoş geldiniz. Sonunda beklediğimiz an geldi ve Shaymin'e kavuştuk. Sonunda Türker'le gecenin 5'e 10 kala zamanında sonunda Shaymin'imizi aldık. Türker de burada. Selamlar Türker.
Selamlar abi. Çok şükür sonunda kavuştun.
<laughs> Aynen öyle. Sonunda kavuştuk. Bir de tuttu yani Allah'tan. Umarım doğru şeyle arıyorumdur.
Aynen.
Bir bakayım. Doğru şeyle arıyorum değil mi? Aynen. Tamam, bir bakalım dedim. Okey, sıkıntı yok. Hızlıdan da başlayalım bir quick ball'la. Hadi bakalım, gelmedi. Biraz yakalamak zor olacak gibime geliyor. Çünkü bunu tanklayabilecek bir şeyim de yok benim şu an üstümde. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum ben de. Biraz uzun süre uğraştıracak gibime geliyor. Bakalım. Oh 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 oh. Çok vuruyor bu. Çok vuruyor bu. <laughs> Yavaş. Nasıl yakalayacağız biz bunu? Bakalım artık F5 ata ata yakalayacağız herhalde. Keşke bir tane vursaydım ya. Niye vurmadım ki? Hızlıymış aslında bizimki de. Neyse, şu elcemlere de geçelim. Öldürtelim. F5 atacağız yani, yapacak bir şey yok. Bayağı uzun bir video sizleri bekliyor. Vallahi. Dur bakayım. Heh. Kaldı değil mi daha bu Pokemon'um? Neyse, bir F5 zamanı geldi. Evet, biraz zor olacak bu video. Vallahi yayında gidecek herhalde de Türker. Ben sana en azından anlatırım.
Aynen.
<laughs> Ne olduğunu anlatırım.
<laughs> Tamamdır.
Çünkü sürekli sürekli F5 atmam gerekecek anlaşılan. Yapacak bir şey yok. Vallahi inşallah kolay bir şekilde alırız ya. Yok, gelmedi Quick Ball'a. Çok tehlikeli. Bir recover atayım. Of.
Bayağı da güzel vuruyordu.
Çok harika vuruyor ya. İnanılmaz ilginç, müthiş vuruyor ya. Vallahi baya baya zorlayacak bu beni. Yok, vuramam. Vurursam ölürüm ölür. Yani şey de yok. False swipe atabileceğim bir şey de yok. Shedinja'yla da vuramam ki ben. False swipe vurayım diyorum. Shedinja'yla da vuramam. Evet. Yok, gelmiyor. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi çok fena kitledi bu beni ya.
F5'e devam.
Evet, F5'e devam. Yapacak bir şey yok. Bir F5 daha. Sanırım ilk defa bir Legend'da bu kadar uğraşacağım F5'le. Ama yapacak bir şey yok. Ula bir ara gelmedi dedim, ne oldu? Kaçtı mı, ne oldu? Bir dondu ekranım falan dedim, ne oluyoruz? Şimdi Quick Ball gelmedi. Ya Quick Ball'cuğum gelsen aslında ne kadar güzel olurdu. Yani bir Great Ball atacağım ya. Her ihtimale karşı. Neyse. Ultra Ball attık. Yine gelmedi. Bu sefer Shedinja'ya geçmeyeceğim. Elcem'e geçeceğim.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi hep birlikte yaktık. Bildirimle
Vallahi çok harika vuruyor ya.
yürek olduk, coşkuya taştık.
Nasıl uğraştırıyor.
31 SP.
Çok deli vuruyor ya. Neyse, Sweet Kiss attı bu sefer. Yok. Bir tur daha en azından <laughs> deneyeceğiz şansımızı. Yok, yine gelmedi. Ay, bir F5 daha. F5 canavarı olduk yemin ediyorum.
Boğulduk, yorumlara yetişemeden kendimizden olduk. Bu saatte kim izler diyenlere inat, sabahı zor ettik, gün ışığı.
Hadi bu sefer Quick Ball'a gel be. Hadi yavrum. Yok.
Zamanı dakikaları ezdik, sorular uçtu, cevaplar Troller sustu, gerçekler hep konuştu.
Gelmedi. Üzüyor bizi Shaymin.
Ekran başında bir ömürü biriktirdik.
Israrla gelmemeye devam ediyor.
Gelmeyenlere keşke diye haykırdık. Bir daha görüşmek üzere deyip kapattık. Unutulmaz anılar, şimdi biz bize kaldık.
Lütfen gel. O geliyor da mesela gel. Hani şarkının o geliyor kısmında. Yok. Israrla gelmemeye devam ediyor kendileri. Hazır değilmiş hala herhalde.
Evet, her şeyi deniyoruz. Her şeyi deniyoruz. Yok, yine gelmedi. Bir F5 daha atacağız. F5 ata ata bir hal olduk. Arada bir de yayını kontrol ediyorum mecburen. Bir sıkıntı var mı yok mu diye. Allah'tan bu F5 denen şey var. Ha, F5 olmasa tabii böyle bir şey de yapmazdım. O da ayrı bir mevzu ya. Hani bu riske girmezdim. Evet. Gelmiyor.
Akşam oldu, PC'yi açtık.
Hala gelmiyor. Israrla gelmemeye devam ediyor.
Birlikte yaktık.
Bu video gelmiyor, gelmiyor <laughs> diye devam edecek.
Yürek olduk, coşkuya taştık. Bilgiye
Allah'ım ya.
dertlere
Hadi artık Shaymin'im.
anılarla dolu bir de süsledik.
Shaymin'ciğim benim.
Biz buradaydık diye
Seni orada yiyeceğim Shaymin. Lütfen gelir misin artık?
Syrax'la her akşam yeniden dirildik.
Yok, yine gelmedi. Evet, sürekli de vuruyor yani. Her şeyle vuruyor. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım.
Üslubuna vurduk, kahkahaya boğulduk, yorumlara yetişemeden kendimizden olduk.
Shedinja'ya geçmeyeceğim. Ralts'a geçeceğim. Yok, yine gelmedi. Bir F5 daha. Aa, vuramadı.
Diyenlere inat sabahı zor ettik, gün ışığını gördük.
Güzel. Hadi. Yok. Vurdu. Yine bir F5 daha.
Unuttuk, dakikaları cevaplar şimşek gibi çaktı.
Kaçıncı F5 oldu acaba?
Troller sustu, gerçekler konuştu.
Artık sayısını bilmiyorum.
Ekran başında bir ömürü biriktirdik. Yayın bitti ama kalplerde sakladık.
Yayına da bakalım.
Gelmeyenlere keşke diye haykırdık. Bir daha görüşmek üzere deyip kapattık. Unutulmaz anılar şimdi biz bize.
Yok, Quick Ball'a da yani. Kaç tane Quick Ball atıyorum? Gelmiyor yani. Şöyle recover'lı yapacağım ya. Şöyle recover atacağım sürekli. Dur bakalım. Enerji bolunu bitirebilirsem şey, her seferinde de daha çok vuruyor ama. Evet. Şu anda da bir kritik vurdu. Bir recover daha atalım. Öldürecek sanırım. Evet, öldürdü. Tamam, 5 turu böyle yedik. Şöyle yapalım. Yok. Olmuyor. Başaramıyoruz.
Allah Allah. Buraya şey mi yapsak acaba? A few moments later. Ne diyorsun Türker?
Vallahi gelmeyecek gibi ya. Uzun sürecek.
Vallahi çok uzun sürecek gibime geliyor.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi hep birlikte yaktık.
Vallahi her şeyi deniyorum ama
Birlikte şaştık. Syrax'la tek yürek olduk. Coşkuya taştık. Bilgiye doyduk.
sanki gelir gibi yapıyor, sonra son anda çark ediyor.
10 dakika oldu şimdiden.
Vallahi garip ya. Evet, bir F5 daha. Ha, Yveltal de bu kadar uzun sürmüştü ama sürekli F5 sürekli F5 atmıyordum tabii onda.
Vurduk, kahkahaya boğulduk.
Yani iki kere mi F5 atmıştım ne?
Olduk.
Yani şu anda 10 dakika olmuş. Kim bilir kaç kere F5 attık yani.
Zor ettik, gün ışığını gördük.
Yok, çok da sağlam vuruyor.
Dakikaları ezdik, sorular uçtu, cevaplar
Hani bunu tanklayacak bir şey de yok üzerimde.
Gerçekler hep konuştu ekran başında.
Yani Dugtrio aldık. Dugtrio'yu almamız sebebi de hani arada bir Mystical Dungeon'a geçmemden kaynaklıydı. Mystical yani Ground'da da Grass type çok vuruyor.
Şimdi biz bize kaldık.
Yani hiçbir etkisi yok. 2 atıyor. Vallahi o geliyor geliyor diyoruz ama gelmiyor yani. Bir türlü gelmiyor kendileri. Neyse, Ralts'a geçeceğim bu sefer. Bir değişik şeyler deneyelim. Bu sefer bu elceme geçeyim. Artık denemediğim şey kalmasın. Her şeyi deniyoruz sonuçta. Şu elcemi de öldürtelim. Sonra bir F5 daha. Evet, yine gelmedi. Ha, aromaterapi attı. Güzel. Bir şans daha verdi bize ama yine gelmedi tabii. Bir F5 daha atıyoruz. Hayır, bir de yanlış bir hamle yaparsam gider yani. Yani unuttum diyelim mesela. Pokemon'ların hepsini öldürttük. Bitti. Veyahut da yanlışlıkla vurdum mesela. Gitti.
Akşam oldu, PC'yi açtık.
Bir ateşi hep birlikte yaktık.
Yani o da bir risk.
Şaştık, Syrax'la tek yürek olduk, coşkuya taştık. Bilgiye doyduk, dertlere sırt döndük.
Ha bakalım ya, elbet gelecek herhalde yani. Daha 2309 tane Ultra Ball'um var. <laughs> Elbet gelir herhalde.
Haykırdı yürekler,
Bakalım kaç saat bizi uğraştıracak. Bu saate benziyor yani. Bir yayın yapmış kadar olacağım herhalde ya.
Üslubuna vurduk, kahkahaya boğulduk, yorumlara yetişemeden kendimizden olduk.
Çok garip ya gerçekten. Ya bu kadar uzun süre gelmemesi.
Kim izler diyenlere inat, sabahı zor ettik, gün ışığını
Ne Shaymin'mişsin be kardeşim be. Hadi tuttun da yani. Üzme beni.
unuttuk, dakikaları ezdik, sorular uçtu, cevaplar Troller sustu, gerçekler hep konuştu, ekran başında bir ömürü biriktirdik.
Bir F5 daha.
Yayın bitti ama kalplerde sakladık.
Dejavu oldum ya. Aynı şeyler tekrar tekrar yaşanıyor.
Vallahi billahi ya.
Unutulmaz anılar şimdi biz bize kaldık.
Yok yapamıyor. Başaramıyorum yani. Şuradan basayım Quick Ball'a. Yok olmadı. Şuradan bassak. Yok. Vallahi Allah herkese Allah'ın Glio'su şansı versin. Shaymin geldi, Quick Ball attı, Laps diye geldi biliyor musun?
Onu bu kadar aramamıştın yani. Araması daha kısa sürdü neredeyse.
Yani yok gelmiyor. Israrla gelmiyor. Şöyle bir oynatayım şu sayfayı. <laughs> Artık her şeyi deniyorum ya. Shedinja'ya geçeyim. Yok.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi
Bu sefer Rals'a geçelim.
Bildirimle birlikte şaştık. Syrax'la tek yürek olduk, coşkuya taştık.
Yok, başaramadık.
Bilgiye doyduk,
Bir F5 daha.
Anılarla dolu bir defteri süsledik. Biz buradaydık diye haykırdı.
Evet, şimdiye kadar izleyen herkese çok <laughs> teşekkür ederim.
Yeniden dirildik.
Küfür gibi ya. Bu ne ya?
Allah Allah, hasbinallah ve nimel vekil. Şöyle bir recover.
Kahkahaya boğulduk, yorumlara yetişemeden
Bir recover daha atacağım. Ondan sonra Ultra Ball'ları çakacağım.
Bu saatte kim izler diyenlere inat, sabahı zor ettik.
Yok.
Gün ışığını gördük.
Yani riske de girmek istemiyorum. Çünkü vurursam ölürüm ölür.
Dakikaları ezdik, sorular uçtu, cevaplar şimşek gibi çaktı. Troller sustu, gerçekler hep konuştu. Ekran başında bir ömür
Yani tutmuşken öldürürsem çok üzülürüm açıkçası.
Gelmeyenlere keşke diye haykırdık. Bir daha görüşmek üzere
O yüzden sabırla devam ediyoruz.
bize kaldık. O geliyor.
İnşallah bugün gelecek arkadaşlar. Bugün alacağız bunu. Başaracağız bunu. Allah sen büyüksün ya Rabbi. Bir F5 daha. Ya ben ilk defa bu arada böyle F5 ile uğraşıyorum. Yani hiç bugüne kadar bir Legend yakalarken F5 ile uğraşmamıştım. Cidden çok sıkıcıymış ya. Aşırı sıkıcı ya. Bu sefer ilk Shedinja'ya geçelim.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi hep birlikte yaktık. Bildirimle birlikte şaştık.
Hayır, nasıl bir Shaymin geliyor da böyle bir
Doyduk. Dertlere
uğraştırdı.
anılarla dolu bir
Yani efsanevi bir şey mi geliyor acaba? Oha, tek attı.
buradaydık diye haykırdı yürekler.
Dugtrio'ya.
Her akşam yeniden dirildik.
Ya hafiften korkmaya da başladım. Hani artık bir yerden sonra hep aynı şeyleri yapıyorsun yapıyorsun. Hani yanlış bir şey de yapma ihtimalim var dalgınlıkla.
Kahkahaya boğulduk.
O yüzden ince eleyip sık dokumaya çalışıyorum. Hani birkaç kez bakıyorum. Yanlış bir şey yapmadım değil mi diye. Çünkü bir yandan yayını falan da takip ediyorum.
Zor ettik, gün ışığını gördük.
Kapat aç, kapat aç, kapat aç.
Zamanı Dakikaları ezdik.
Şöyle yapsak.
Sorular uçtu, cevaplar şimşek
Ya Quick Ball ne işe yarıyor acaba ya? Bu Quick Ball'la ben hiçbir şey yakaladığımı hatırlamıyorum bu arada.
Yayın bitti ama kalplerde sakladık. Gelmeyenlere keşke diye
Ne atalım? Rapid Ball olmaz. Fast Ball biz daha fast'izdir belki. Atalım mı? Deneyelim. Olmadı. Dur bakayım, bir tane daha Fast Ball atacağım. Yok, başaramıyoruz. Ya bir de Dugtrio'ya da tek atıyor ya. Artık iyice psikopatlaştı. Bakayım başka ne vardı burada? Moonball. Ya Moonball olmaz. Dive Ball olmaz. Ama suda yapıyoruz aslında, olabilirdi ya. Level Ball. Yo, Level Ball 3. Ha, Lure Ball. Lure Ball muydu? Aynen 3 levelim ben. O 85 level. Lure Ball olabilir herhalde. Başaramadık. Neyse, Elcem'e geçelim.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi
Her şeyi deniyoruz artık.
Bildirimle birlikte şaştık. Syrax'la tek yürek olduk. Coşkuya taştık. Bilgiye
Sabah ezanı okunuyor arkadan, düşünün artık o derece.
Anılarla dolu bir defteri
Evet, bu da öldü. Hemen bir F5. Bilmiyorum, ben bu Quick Ball'la gerçekten hiçbir şey alamadım şimdiye kadar. Quick Ball'un işe yaradığını düşünmüyorum. Acaba sürekli F5 atıp Quick Ball mu atsam? Ne diyorsun?
Valla işe yaramıyor gibi ama her tuşa bastık, onu da deneyelim.
Aynen. Dur bakayım, bir Ultra Ball daha atacağım, sonra Quick Ball.
Bence Pokeball'a gelecek o. Ters köşe yapacak.
Tamam, öyle deneyelim bir de. Shedinja'ya geçelim. Pokeball atalım. Yok, gelmedi. Ama baya baya da şey yaptı ha. Bekletti böyle.
Salladı salladı çıktı mı?
Aynen. Great Ball deneyelim bir de. Bir de Ultra Ball. Yok. Bir Pokeball daha deneyeceğim. Yok, bu sefer direkt kaçtı. Sweet Kiss attı. Ultra Ball'u attık. Gelmedi. Şimdi diğer Elcem'e geçtim. Yok, başaramadık. Ay, bir F5 daha.
Yordum be kardeş. Gel artık.
Akşam oldu, PC'yi açtık.
Kaldım resmen. Burada kaldım ya.
Yaktık. Bildirimle birlikte şaştık. Syrax'la tek yürek olduk. Coşkuya taştık. Bilgiye doyduk. Dertlere sırt döndük. Anılarla dolu bir
Lütfen artık gelir misin Shaymin? Canım benim.
Biz buradaydık diye haykırdı yürekler. Syrax'la her akşam
Yok, ısrarla gelmemeye and içmiş gibi. Yok, gelmiyor. Bir F5 daha.
Acaba kaç tane F5 oldu?
Vallahi bilmiyorum. Harbiden kaç F5 olduğunu artık hiç bilmiyorum.
Bu saatte kim izler diyenlere inat, sabahı zor ettik, gün ışığını gördük.
Yok. Şöyle yapacağım. Bir F5 daha atacağım. Yine bir quick ball atacağım.
Gibi çaktı, troller sustu.
Birkaç kez şu quick ball'u deneyeceğim.
Başında bir ömürü biriktirdik. Yayın bitti ama kalplerde sakladık. Gelmeyenlere keşke diye haykırdık. Bir daha görüşmek üzere deyip kapattık.
Dur bakayım.
Unutulmaz anılar, şimdi biz bize kaldık. O geliyor. Hazır mıymış?
Hasbinallah ya.
Bu late ball diye top yok mu ya? Bu 20 dakika yarım saat geçince atsan gelse.
Vallahi keşke Master Ball'um olsaydı. Var ya şu an var ya acımaz atardım o derece ya. Master Ball alsaydım keşke ya. O derece sinir etti şu anda. Israrla gelmiyor ya. Ya bu nasıl bir şeydir? Dalga geçiyor benimle Pokemon.
Yayında videoyu açsan yayın bitecek.
Evet evet. Gerçekten öyle.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi hep birlikte yaktık.
Ya şey olsa
Şaştık. Syrax'la tek yürek
şu ana kadar 20 kere F5 atmış olsam her birinden 10 tur 200 tur oldu yani.
Anılarla dolu bir Defteri süsledik. Biz buradaydık kırdı yürekler.
Çok ilginç ya.
Syrax'la her akşam yeniden dirildi.
Çok garip, garip, garip yani. Şöyle klana geçelim bir de. Bakalım. <laughs> Denemediğim şey kalmadı ya.
Üslubuna vurduk, kahkahaya boğulduk, yorumlara yetişemeden
Ay, yakalamak için o kadar uğraştık. Yakaladık. Çıldırtıyor şu anda da.
Bu saatte kim izler
Aynen, gel artık Shaymin lütfen ya, please.
gördük. Zamanı unuttuk, dakikaları ezdik. Sorular uçtu, cevaplar şimşek gibi çaktı. Troller sustu, gerçekler hep konuştu. Ekran başında bir ömürü biriktirdik. Yayın bitti ama kalplerde sakladık. Gelmeyenlere keşke diye haykırdık.
Şu parçayı bir değiştireceğim. Belki parçada bir sıkıntı var. Belki deli karı getirtir ya. Deli karının sesini duyunca belki gelir.
Akşam oldu, PC'yi açtık. Yayında bir ateşi hep birlikte yaktık. Bildirimle birlikte şaştık.
Yok, yordu.
Yürek olduk, taştık.
Cidden yordu.
Bilgiye doyduk, dertlere sırt döndük. Anılarla dolu bir defteri süsledik.
Bir F5 daha.
Biz buradaydık diye haykırdı yürekler.
Syrax'la her akşam yeniden dirildik. Arkadaşlar Quick Ball hiçbir işe yaramıyor. Oh geldi be. Oh.
Sonunda.
Quick Ball hiçbir işe yaramıyor dedim, geldi. Ve IV reset ve yumurta attı. Güzel. Oh şükür ya. Lan ne biçim işmiş bu. Hemen bir bakalım hızlıdan ne gelmiş.
Olduk. Bu saatte kim izler inat.
Oh. Vallahi bir ara hiç gelmeyecek zannettim ya.
Zamanı unuttuk, dakikaları ezdik. Sorular uçtu,
Yani rezil bir eve yani.
gerçekler hep konuştu. Ekran
Ya inanılmaz bir şey yani. Bunun için mi ben bu kadar bekledim diyeceğim de tamam. Her neyse timid tuttu da. Yani bu mu beni bu kadar bekletti gerçekten? Allah seni davul etsin Shaymin gibi. O kurdeleni yiyeyim senin.
Arkadaşlar <laughs> bir sonraki Legend videosunda görüşmek üzere. Türker, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok abi vallahi çok şükür geldi.
Vallahi şükür.
Şahin de.
Şarkının değişmesi lazımmış. Şarkıyı değiştirdik. Direkt geldi. Sen tabii duyamıyorsun bunu da. Artık <laughs> videoda göreceksin. Yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Arkadaşlar bir sonraki Legendary videosunda, umarım Shiny Legendary videosunda görüşmek üzere. Yayınlarda da görüşürüz. Hoşça kalın.